Merhaba, Erkay Otomotiv Alfa Romeo satış danışmanınız Kübra İpelli ben. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün yanımızda Alfa Romeo Tonale 1.5 Mild Hybrid aracımız var. Bu araç hakkında en sık sorulan soruları yanıtlıyor olacağız. Videoya başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuza yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Tonale 1.5 Mild Hybrid araçlarımızda dışarıdan şarj girişi bulunmamaktadır. Aracı zaten şarj etmenize de gerek yoktur. Rejeneratif frenleme sistemi ile araç kendi kendini şarj edebilmektedir. Alfa Romeo'ların DNA sistemlerinde bulunan Advanced Efficiency dediğimiz, yani A tuşuna çevirdiğiniz zaman araç elektrikli modda daha fazla seyretmektedir. Bataryanızın dolu olması doğrultusunda ortalama 40-45 km hızlara kadar elektrikle seyredebilirsiniz. Keza bu yeri gelecek daha yüksek hızlarda da elektrikle gittiğinize şahit oluyor olacaksınız. Aynı zamanda yine DNA sürüş modlarında bulunan Dynamic moduna çevirdiğinizde ise sadece elektrikle sürüş modunu kapatmış olacaksınız. Benzin ve elektrik motoru birlikte çalışarak daha performanslı bir sürüş konforu elde edeceksiniz. Yalnız Dynamic modunda saf elektrikli seyir mümkün değildir. Genel olarak en sık sorulan sorulardan birisi de bu. Bu aracın menzili nedir? Mild hibrit mantığındaki araçlarda menzil bulunmaz. Bu araçlarda devamlı olarak rejeneratif frenleme ile kendi kendini şarj etme ve devamlı olarak sıkışık trafiklerde elektrikli kullanım sürmektedir. Bu soruyu plug-in hibrit versiyonlarımızda sormanız daha doğru olacaktır. Bunun yanı sıra araçları, mild hibrit araçları dışarıdan şarj etmediğimiz gibi menzilleri de yoktur. Devamlı olarak kendini doldurup doldurduğu enerjiyi sıkışık trafiklerde tüketebilmektedir. Hayır, Tonale sadece kalkışta elektrikli değil. Günümüzde birçok marka ve birçok model çeşit çeşit hibrit araçlar çıkardığı için genel olarak birçok hafif hibrit aracı şöyle zannediyoruz. Sadece kalkışta elektrikli. Tonale modelimiz tam bir hibrit mantığıyla çalışmaktadır.
Kalktıktan sonra da 5, 10, 15, 20, 30, 40, 45 kilometre hızlara kadar bu durkak trafiklerinde birinci, ikinci, üçüncü vitesler gibi düşünebilirsiniz. Elektrikli seyredebilirsiniz. Araç sadece kalkışta elektrikli değil, elektrikli bir sürüşü de mevcuttur efendim. 1.5 aracımızın ortalama yakıt tüketimi 5.7 litre ile 6.3 litre arasındadır. Bu verdiğimiz katalog verisinin yanı sıra bu verinin değişkenliği de sizin trafikte kalma, frene basma veya hız seviyenize göre değişkenlik gösterir. Kullanıcılarımızın görüşmeler üzerine bizzat yorumları şu şekilde. Çok trafikte kalan müşterilerde, özellikle İstanbul, Avrupa yakası alanlarında oturan, ikamet eden müşterilerde 5.1 litreye kadar düşmüş veriler mevcuttur. Gördüğümüz en trafiksiz alanda, yüksek hızdaki kullanımda ise gördüğümüz maksimum veri 6.4 litre olmuştur bugüne kadar. Tonale araçlarımızın bakım aralıkları 15.000'de bir veya bir yılda 15.000 kilometre yapamadıysanız eğer yıllık bakıma geliyorsunuz. Aynı zamanda aracın 2 yıl veya 60.000 kilometre garantisi mevcuttur. 2 yıl veya 60.000 kilometre süre zarfı boyunca bakımlarınızı yetkili serviste yaptırmanız doğrultusunda aracın garantisi ücretsiz olarak 3 yıl veya 100.000 kilometreye çıkmaktadır. Hangisi önce dolarsa o süre zarfında garantiniz sona ermektedir. Bugünlük bizden bu kadar. Sizin de bunun gibi merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda buluşalım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. Hepinizi Erkay Otomotiv Bahçelievler Basın Ekspres showroomlarına bekleriz. İyi günler, sağlıkla kalın.